Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber punity oynayacağız. Bu oyun PlayStation dörde çıkan Silent Hill P T'nin bilgisayar versiyonu. Yalnız bu oyunun Konami ile bir bağlantısı yok. Biliyorsunuz Konami ile Hideo Kojima arasındaki anlaşmazlıklardan sonra, yol ayrımından sonra Silent Hill P T'nin de yapımı durdurulmuştu. Tek bir kişi bu oyunu bilgisayara uyarlamış. Bu bir bireysel çalışma. Unity'den yapılan bir oyun. Ben de bunu oynamak istiyorum. PlayStation dördüm olmadığı için Silent Hill P T'yi oynama imkanım olmamıştı ki Silent Hill serileri benim hayatımda çok önemli bir yere sahiptir. Bugüne kadar çıkan bütün Silent Hill oyunlarını bitiren biri olarak bunu söyleyebilirim. İnceleyelim. Bakalım nasılmış. Merak ediyorum. Bugün facecam'im yok. Şu an sabaha karşı beş buçuk. Karanlık bir ortamda oynamak istiyorum özellikle bu oyunu. Oyunda herhangi bir tuş yok. Sadece ileri geri yakınlaştırma ve feneri açıp kapatma var. Başka bir, başka da bir şey yok. İlerleyelim bakalım. yirmi üç elli dokuz. Oyunun yalnız çok korkunç bir oyun olduğunu duymuştum. Yani Silent Hill'i bugüne kadar e, oynamamış insanlar bile bu oyunu oynayarak dünyanın en korkunç oyunu falan diye değerlendirmişlerdi. Senelerden beri Silent Hill oynayan biri olarak gerçekten çok merak ediyorum. Ama diğer Silent Hill'lerden çok farklı bir oyun. Evet. Feneri kapatıp buradaki... Evet, birileri buraları dağıtmış arkadaşlar. Sürekli içmiş. Radyo var. Sallanan bir avize. Kapıların hepsi kilitli. Çok küçük bir oyun zaten, altmış dört megabayt. Burası da kilitli. Dikkat et. Kapının aralığından filan bahsediyor. Gerçeklik falan filan çok karışık. Hmm, sen olduğundan emin misin falan filan. Neyse devam edelim. Evet. Soldan sağdan sesler geliyor şu anda. Şu kapıdan, evet. Yani yapacak hiçbir şey olmadığı için burayı denemek zorundayım. Oldukça psikolojik bir oyun ki Silent Hill serileri bu anlamda ün yapmıştır. PlayStation birde başlayan, kızımızı kaybettiğimiz olayla başlayan Silent Hill bir serisi zaten Kırmızı Kep kanalında bir Silent Hill e, serisi yapmak istiyorum. O, o bir gölge var. Aman Allah'ım, bu kimin gölgesi? Bizim gölgemiz değil herhalde bu, değil mi?
Çok enteresan ya, bu gölge kimin gölgesi? Şeyden bahsediyordum. Bütün Silent Hill serilerini bitireceğim arkadaşlar. Birden başlayıp. Bu ilk günden beri aklımda. Evet, feneri açalım. Şu kapıyı tekrardan bir deneyelim. Oo. Hamam böcekleri. Yukarıda da boşluklar var. Çatlaklar. The Room biraz böyleydi arkadaşlar. Silent Hill serilerinde e, F P S tarzı görünüş fazla yoktu. Sadece The Room serisinde evet, sürekli bir şeyler oluyor arkadaşlar. Sürekli bir şeyler oluyor. Sanki kedi miyavlıyor. Yani avizenin gıcırtı sesi de olabilir de kedi miyavlıyor gibi. Evet, ışık. Voltajı gidip gidip geliyor. Aha. Işıklar da, elektrikler de kesildi burada. Saatte ilerleme yok. Oyun sizi gerçekten bu psikolojiye büründürüyor. Yani hakikaten o şeyi yaşayabiliyorsunuz. Oyunu hissedebiliyorsunuz. Ah, burası da gitti. <gasps> Bu ne lan? O meşhur hemşirelerden mi yoksa? Yok. Şimdi dikilmiş duruyor. Yani yürümek zorundayım. Yapabileceğim başka bir şey yok. Abicim. Gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum ki. Evet, gitti. Kayboldu. Yani bile bile buraya gitmek şimdi ölüm değil mi arkadaşlar? Ölüm değil mi yani? Kapı kapalı. Ne yaptı bu? <laughs> Evet. Evet, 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 evet. Gebertti herhalde bizi. <sighs> Devam var mı? Çok küçük, yani altmış yedi megabayt mı ne oyun? Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Gözüm hala açık ama hiçbir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar oyun burada bitiyor. Ee, enteresan bir şekilde bir kere daha oynadım. Yine aynı yerde yaratık bizi öldürdü ama buradan devamı yok. Hiçbir şey işlemiyor. Bütün tuşlara basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Sadece oyun durdurup devam ya da çıkış seçeneği var. Bu, burada durmaya devam ediyor. Merak ettim, internetten baktım birkaç videoya. Yapımcının adı filan yazıyor. Orijinal yapımcının adı yazıyor. <laughs> Ben de olmuyor maalesef. Oyun burada durdu. İki kere oynadım. İki kere burada durdu. Oyun böyle bir şey. Sonuç itibariyle arkadaşlar PlayStation dört versiyonundan ne kadar farkı var bilmiyorum ama e, dünyanın en korkunç oyunu değil. Atmosferi tamam, çok güzel yansıtmışlar. Atmosfer çok iyi. Ama benim bildiğim Silent Hill'lerden çok uzak bir tarzda. Zaten zaman bulursam arkadaşlar Silent Hill birden başlayacağım. iki, üç, dört, The Room, dört Room oluyordu zaten. PlayStation ikiye çıkan özel Shattered Memories diye bir versiyonu var. O ne bileyim bir sürü Silent Hill var arkadaşlar. Sanırım yedi sekiz tane oyun. Bunların hepsini zamanında bitirmiştim. Beraber oynarız baştan sona kadar. Benim hayatımda önemli bir yeri vardır Silent Hill'in. Keşke bu oyunun da yapımını durdurmasalardı. Çıksaydı da hep beraber bunu da oynayabilseydik. Neyse, Silent Hill'ler bitmez, mutlaka bir şekilde bir gün yeni bir Silent Hill çıkacaktır. Benden bu kadar arkadaşlar. Çok yorgun olduğum için, bir de sabaha karşı olduğu için facecam kullanmadım, kamera kullanmadım. Bu yüzden affedin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.